Arkadaşlar merhaba. Konuk Koltuğu'nun kısa bölümlerine hoş geldiniz. Bugün karşımda Urla'nın tanınmış yoga eğitmenlerinden Nilsu Duraklar'la beraberiz. Nilsu, nasılsın?
Merhaba, iyiyim Can, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Çok iyiyim. Bugün pozitif bir enerji var havada. Bilmiyorum, böyle iyi hissediyorum kendimi.
Benden dolayı olabilir.
Oha, olabilir.
<laughs> Evet, özellikle seçtim bu rengi.
Kır- kırmızı üstün yüzünden.
<laughs> Ama çok enerjik bir giriş oldu ve güzel bir şekilde girdik bence. Beni iyi hissettirdi, tanınmış falan.
Mükemmel değil mi? Pozitif. Aynen öyle.
<laughs>
Nilsu, kısaca ne yaptığını ve kendinden bahseder misin?
Bahsedeyim. Ee, ben Nilsu. <laughs> yirmi altı yaşındayım. Yoga eğitmenliği yapıyorum. Pilates eğitmenliği de yapıyorum. Ee, Urla'dayım şu anda. Bazı günler İzmir'de de derslerim var. Ee, aslında işletme mezunuyum. Yani çok alakasız gibi duruyor. Ama bir yer işleteceğim umarım. <laughs> Hedefim bir stüdyo işletmecisi de olmak. Yani aynen öyle.
Kendi yoga işletmen. Okey.
Yani okuduğum bölümü de hayatıma dahil edeceğim bir noktada. Ee, öyle yani sporcu bir aileden geliyorum aslında. Hayatımda hareket her zaman vardı. Daha sonra böyle biraz uzaklaştım. Hani voleybol oynuyordum. Üniversiteye geçince oynamamaya başladım falan derken sonra işte pandemiyle birlikte yoga yapmaya başladım. Şu anda da eğitmenliğini yapıyorum. Çok severek devam ediyorum.
Sana şunu sormak istiyorum. Yoga hakkında e, yaygın olan bazı yanlış algılar neler?
Yani aslında genel olarak böyle şeyler vardır. Mesela yoga yapmak için esnek olmak gerekiyor gibi. Ee, ya bu en yaygın yanlışlardan biri diyebilirim. Çünkü zaten esnemek için yapıyoruz. Yani esnek olarak başlamanın bir anlamı yok. Ben esnek bir bedene sahibim ama aslında yogaya başladığım zaman da kapanmıştı bedenim. Yani çocukluğumdan, çocukluğumda esnek bir bedene sahiptim. Sonra o, o şekilde devam etmedim. Sonra tekrar hayatıma yogayı alınca belki diğer insanlara göre biraz daha hızlı açıldı vücudum. Yani atıyorum birinin bir ayda yapabileceği bir pozu ben iki haftada yapabiliyor oldum. Ama bu kişiden kişiye değişiyor ve aslında her pozu herkes yapabilecek seviyeye geliyor. Sadece yeterli pratiğe ihtiyacı var. En büyük yanlışlardan birinin bu olduğunu düşünüyorum. Bir de şöyle bir algı var. İşte çok sakin biri olmak gerekiyor. Ben sıkılırım, böyle bekleyemem saatlerce falan gibi bir düşünce var. Hatta bir öğrencim var. Çok severim kendisini. Bir senedir birlikte ders yapıyoruz. Geldi ve dedi ki, hocam beni dedi kardeşim yönlendirdi ama hani ben pek yoga falan benlik değil dedi. Kendisi böyle takım elbiselerle geldi falan böyle biri. Neyse dedim ki yani siz buna esneme gibi bakın. Hani öyle yogadır bilmemdir bu algılardan bir uzaklaşmaya çalışın dedim. Sonra başladık derse. Çok iyi geldi dedi dersin sonunda. Bir senedir düzenli olarak devam ediyoruz derslere. Çok çok sevdi. <laughs> Diyor ki beraber bir şeyler yapalım, bir projeler yapalım falan. O seviyeye geldi aslında. Yani ön yargılar ilk derste yıkılabiliyor.
Kesinlikle. A- aslında şu an aklıma geldi.
Kesinlikle denemek gerek.
Ee, herkes ya futbolcuları genel olarak biliyordur diye düşünüyorum. Ee, İngiltere'de Manchester United takımında işte eski dönem Ryan Giggs diye bir futbolcu vardı. kırk iki yaşına kadar futbol oynadı profesyonel bir şekilde.
Hatırlıyorum hayatının son döneminde, ya hayatının son döneminde, kariyerinin son döneminde adam şey yapmaya başlamıştı. Çok ciddi böyle otuz yedi yaşında sakatlıklar almaya başladı. Oynayamıyor bir türlü. Kendi hayatını bunu bir böyle bir şeyde interview'da bahsediyor. Hayatına yogayı alıyor. Yani futbol antrenmanlarıyla beraber yogayı alınca tüm o intense spordan, çok vücudu zorlamaktan aldığı sakatlıklardan vücut kurtulmaya başladı aslında. Ve kırk iki yaşına kadar futbol oynamasının nedeninin bir kısmı da aslında yogaya borçluyum dedi. Ne zaman böyle şey arasında hep yogaya ağırlık verdiğim için belli başlı antrenmanlarda kas zedelenme şeysini düşürdüğünü söylüyor yani bahsetti.
Öyle öyle gerçekten ama yani şöyle bir şey var. Bunu profesyonel sporcular artık daha bilinçlenmiş halde. Hatta profesyonel olmayanlar bile mesela aileler çocuklarını spora yazdırıyorlar ve böyle bir hedefler, hayallerle. Genelde hep geliyor yani yoga da yapmalı mı? Bazen antrenmanların öncesine alıyorlar yoga eğitmenlerini. E, antrenmanı böyle başlatıyorlar. Çünkü esnek bir beden her zaman daha korunaklı oluyor. Yani bir düşüş anınızda sizi daha kolay düşmenize sebep olabiliyor. Veya hani daha katı bir bedende o daha hızlı sakatlanabiliyor. Ama sen hani bedenine iyi bakıyorsan, onu esnek, sağlıklı bir şekilde omurga sağlığına önem veriyorsan çok daha rahat geçiriyorsun bu süreçleri. Dediğim gibi hani ben sporcu bir aileden geliyorum. Benim annem, babam, işte annemin tarafı, dayılarım falan herkes profesyonel sporcu. O yüzden hani böyle şu an kardeşlerim, kuzenlerim herkes oynuyor. Genelde basketbol sektöründeler. Ve benden ders almak istiyorlar. Yani özellikle mesela kardeşimin şunu dediğini hatırlıyorum. Şu an uzaktayız, çok alamıyor ama bir dönem İzmir'deydi. Ve diyordu ki yani seninle ders yaptıktan sonra antrenmana katıldığımda potaya daha rahat uzadığımı hissediyorum. Yani kendimi daha rahat hissediyorum. Ki yani potaya uzaması çok zor değil. iki on üç boyunda. <laughs> Ama daha da böyle bir omurgasının uzadığını falan hissediyordu. O yüzden biraz bilinçleniliyor bu konuda. Hani sadece bir kadın şeyi, kadın sporu türü gibi değil de aynen öyle değil aslında.
Feminen bir spor değil. Aynen. Aynen. Um, yoganın insanlarda olan bilinirliğin dışındaki faydaları neler sence?
Hı. Şöyle söyleyebilirim. Mesela az önce dediğim gibi hani böyle biraz daha sakinleştirir insanı, em, o yönden destekler. Hani çok kafan karışıksa, çok böyle he- heyecanlı bir insansan yogaya gitmelisin, daha sakinleşmelisin falan. Evet, bu da var. Tabii ki yoga sakinlik de katar, dinginlik de katar. Ama mesela bambaşka bir yönden fayda sağladı bana. Çünkü ben her zaman zaten sakin bir yapıya sahiptim. Yani çocukluğumdan beri hani böyle çok hareketli falan değildim. Hatta hep dalga geçiyorlar. Yani çok temkinli bir çocuktun. Yolda araba geçince hemen kenarı böyle toplardın kendini falan diye. E o yüzden böyle çok taklalar attığım, parende attığım, koşturduğum, tırmandığım bir çocukluğum da yoktu. Öyle şeyler bende eksikmiş yani. Bunu fark etmiş oldum. Sonra yogada böyle ters duruş yapmaya başladım bir an. Hani başım yerde, ayaklarım tepede falan. Ve şöyle oluyorsun. Ben bunu yaptıysam bu hayatta her şeyi başarırım.
Ve böyle bana tam tersi sakinlikten çok bir enerji getirdi. Çevremdeki insanlar da çok fazla bunu söylemeye başladı. Hani daha farklı, daha farklı bir enerjidesin, daha çok enerjik görüyoruz seni falan. Yani farklı bir şekilde destekledi. Aslında senin e, eksik olduğun tarafı gösteriyor diyebilirim bence. Çünkü şöyle bir laf duymuştum daha yogaya başlarken, çok mantıksız gelmişti. Şu an çok mantıklı geliyor. Matın üstündeki davranışın hayattaki davranışını da gösterir diye bir şey duymuştum. Yani mesela pozlarda, sabit kaldığın pozlarda çok sıkılan biriysen, atıyorum, ya da hani ters duruşları mesela o tarz koştur koştur şeyleri çok kolay yapabilen biriysen. Yani hayatta da biraz öyle hareket ediyorsun. Yani nasıl diyeyim, daha rahat bir şeyler yapabiliyorsun. Daha rahat cesur kararlar verebiliyorsun. Biraz kendini tanımanı sağlıyor. Böyle oradaki davranışlarını fark etmek. Derslerimde de ona önem veriyorum. Yani şu an ne hissediyorsun? Şu an bir farkına var. Ne hissettiriyor sana bunun içinde olmak? Bu akıştayken nasıl düşünüyorsun? O yüzden bence böyle kişiye yönelik bir fayda sağlıyor. Yani şunu yaparsan da diyemem ama herkesin neye ihtiyacı varsa ona yönelik şekilleniyor. Çünkü bir sürü türü var yoganın. Tek bir çeşit yok yani oturup meditasyon yapmak değil sadece veya ters durmak değil. Sen ne ihtiyacın varsa ona yönelik bir kısmına dahil olabilirsin.
Hani bir kere zaten konfor alanının dışına çıkıp bir şeyi başarabildiğini tatmak inanılmaz şeyler açıyor beynin içinde. İnanılmaz, hani ben bunu yapabiliyorsam başka neler yapabilirim? Bir inanç geliyor ve bu sefer hatta o hay- hayattan keyif almaya başlıyorsun. Bir enerji oluşuyor içinde ve böyle ben daha ne yapabilirim acaba? Neyin peşinden koş, koşmalıyım düşünceleri geliyor. E bu fikirler zaten insanı çok besleyen fikirler. Bir söz vardır ya, um, bunu bir tane başka bir podcast'te dinlemiştim. İngilizce bir podcast'te. Şey soruyor karşısındaki adama. Bu düşünceyle ilerlesen ne yapardın? Çok güçlü bir söz söyleyeceğim sana şimdi diyor. Eğer birisi sana başarısız olmanın imkansız olduğunu söyleseydi, başarı, yani başarısızlık imkansız, başaracaksın. Ne yapardın? Ya birden birden çok başka bir perspektif veriyor, anladın mı? Hani ben şimdi yarın şunu deneyeceğim, başarısız olma ihtimalim sıfır. E şimdi sen zaten belli başlı o şeyleri açmaya başladığında kendi içinde bir kere konfor alanının dışına çıktın. Bu sahne tecrübesi olabilir, şu olabilir, bu olabilir. Çok büyük bir iş adamıyla gidip konuşma cesareti toplamak olabilir. Ve bunun pozitif sonuçlanmasından bahsediyorum. E bir kere yaptın. Oha bana bak ya. Hani onun verdiği enerji o başka bir özgüven besliyor insanın içinde.
Onu açtıkça da açtıkça da gerçekten hayattan daha çok keyif almaya başlıyorsun. Sanırım tam tersi de geçerli. Bir tane negatif şey olduğunda insanın kendi içine gittikçe körelmesi de çok büyük bir olasılık.
Yani körelmesi de evet ama mesela yoga içerisinde baktığımda e, bazı insanlar da böyle çok düşünmeden hareket eder ya hani sonrasını. Pozlarda da mesela ben bazı öğrencilerde hiç korku görmüyorum. Yani evet korkma, cesur ol ama bazen de böyle bir tedbirli de ol. Hani atma kendini, zarar vereceksin. Hani onu da böyle biraz öğretmeye çalışmak, hani sakinleş. Ona da o lazım. Biraz yavaşla, kendine zarar verme. Çünkü şu an çok seviyorsun yapmayı. Ama şu an hızlı davranırsan ve böyle sert gidersen, kendine zarar verecek şekilde ilerlersen zaten bir süre yapamayacaksın. Bir şey olacak, fiziksel bir şey. Dur, dur, duracaksın orada. Yani biraz daha yavaşla, biraz daha sakinleş. Süreye yay, acele etme. Mesela ona ihtiyacı olana da gerçekten onu veriyor. Ben mesela zaten çok severim süreci. Süreç insanıyım. Mesela bir poza çalışmak en sevdiğim şey. Başarması da çok güzel ama poza çalışma süresini mesela ben çok seviyorum. Yapamamak, denemek, sonraki gün daha denemek. Bazı insanlar daha çok şey seviyor. Onu yapayım ben bugün. Hayır, ben onu bugün yapacağım. Hayır, yavaş, sakin, bu bir süreç, keyif al ondan falan. Yani bundan da destekleyebiliyor aslında. Yani matın üzerindeki davranışın, hayattaki davranışını gösteriyor lafı birazcık böyle mantıklı gelmeye başladı artık o yüzden.
Evet, mantıklı. Peki en güzel kısma geliyoruz şimdi. Hikaye anlatımı. Bir yoga kampında başına gelmiş olan en garip hikayen nedir?
Ee, ilk yoga kampını <laughs> anlatmak istiyorum.
İyi ki, okey, tamam.
İlkini, aynen. Çünkü yani bence çok komikti. Tabii o zaman komik hissettirmiyor da şu an komik geliyor.
Hazır işletme okumuşsun.
<laughs> Aynen. Ya şöyle oldu, Alaçatı'da bir otel bana ulaşmış. Bu arada ben eğitimimi aldığım ilk gün bana Instagram'dan yazmış, ben görmemişim. Ben bir yıl sonra gördüm, aynı tarihte. Aa falan dedim böyle. Zaten o yıl öyle bir şey kalkışmazdım ama sonraki yıl artık hazırdım biraz. Bir tane de böyle ekip arkadaşım gibi biri var. Onunla yapıyoruz kamplarımızı hep. Ayşegül. <laughs> Çok severim onu da. Neyse planladık ettik. O bize ulaştı. Kendisi de bu arada yoga eğitmeni. Ve hani böyle iyi seviyede biri. Ee, çok iyi davrandı. Telefonda hani çok her şey ayarladık ettik falan. Bir kişi biraz daha böyle e, nasıl diyeyim? Daha önce bir otelde çalışmış. O yüzden ben üst katta kalmak istiyorum. Tek kişilik odada kalmak istiyorum falan gibi şeyleri seçti. Okey. Ve en fazla parayı da o veriyor yani. Hani iyi bir hizmet sunmak istiyorsunuz zaten oradan gelene. Bu arada otel çok güzeldi. Onun şimdi şeyini yapamayacağım. Gerçekten hani yoga alanını çok güzel yapmış. Yoga oteline çevirmiş. Odalar tertemiz, büyük, çok güzel odalar.
Ama kadına bir oda geldi alt katta. Eski bir ardiye gibi bir şeyi odaya çevirmişler. Odanın içinde tuvalet bile yok. Kadın dışarı çıkıyor.
Eyvah.
Yani olacak iş değil. Neyse biz tabii çok yani bizim oradaki en büyük hatamız önceden gidip orayı görmemiz lazım. Yani şu an hani görüp belki de kalmadığım yerleri seçmiyorum bile. Hani önce mesela başkasıyla o kampa gitmiş oluyorum ya da oteli tanıyor oluyorum. Tabii o zaman daha tecrübesizdim. Neyse biz sakin sakin gittik o kişiyle böyle konuştuk hani halledebilmek için konuyu. Benim tarafımda olması, olmalısınız siz falan diyor. Yani bir taraf değil, kadına bu sözü verdiysek, buraya kadar getirdiysek o şeyi sağlamalıyız yani.
Ha, otel senin benim tarafımda olman gerektiğini söylüyor.
Aynen, benim tarafımda olmalısın diyor. Niye? Yani anlamadım. Biz de ama hani yani hiç sorun çıkmasın istiyoruz. İlk kampımız, alan çok güzel, bırakıp gitmek istemiyoruz. Neyse. Tamam, biraz sakin sakin falan kadını ikna ettik. Bir gece kalacak çünkü yukarısı dolu. Sonraki gün boşalacak. Okey, kadın o gün kaldı ama parayı ödemedi. Dedi ki ben yeni yere geçene kadar ödemeyeceğim. Haklı. Otel de kabul etti ama bayağı uğraştık yani böyle tatlı tatlı dil döküyoruz, dil döküyoruz. Ayşegül de çok böyle sakin sakin konuşuyor. Sonra ikinci gün oldu. Kadına işte odayı verecekler. Kadın verdiler. Ödemeyi yapıyor. İşte hangi şekilde ödemek istersiniz? Kredi kartı mı, nakit mi? İşte havale mi yapayım falan demiş. Hiçbiri fark etmiyor demiş. Hepsinde aynı fiyat. Kadın da tamam demiş ama orada adam pislik yapacak yani. Böyle bir sinir etmeye çalışıyor kadını, taktı ona. Ya sen işletmecisin, ne gerek var? Kadın kredi kartıyla ödüyor. Bu sefer de diyor ki o zamanın işte parası ne kadardı? yetmiş lira mıydı? doksan lira mı? Ekstra ödemen gerekiyor diyor kredi kartıyla ödediğin için. Kadın çıldırdı. <laughs> Çığlıklar atıyor. Ben de o sırada derse hazırlanıyorum yani böyle giyinmişim hazırlanıyorum. Bir çıktım dışarı, herkes böyle dışarıda odalarından çıkmış. Ortada herkes adam bağırıyor, kadın bağırıyor, herkes. Böyle dedim ne yapacağız şimdi? Sonra böyle sakin sakin konuşmaya devam ettim. Baktım olmuyor. Bir çıldırdım Can. Bak sana anlatamıyorum. Çığlıklar atıyorum. Orada yoga hocası imajımdan bir anda bambaşka bir yani dayanamadım artık. Dedim ki lütfen herkes odalarına girsin.
Aha.
<laughs> Bir de yani sanki şey okul kampı yani insanları odalarına falan sokuyorum. <laughs> Adama bağırıyorum ya diyorum bu nasıl bir saygısızlık diyorum ya. Sizi ben geldiğimden beri burada tatlı tatlı konuşuyorum size diyorum. Düzgün bir şekilde karşıma almışım, insan yerine koyuyorum falan, neler neler ama. Neyse adam geri geri merdivenlerden çıkmaya başladı. Tamam nasıl istiyorsanız öyle olsun falan dedi. Kendini odaya kilitledi ve biz bir daha onu görmedik çıkana kadar. <laughs> Çok berbattı yani. Ama demek ki bazen de sesini yükseltmek gerekiyormuş. Çok da alttan almaya gelmiyor herhalde, anlamadım.
E yani. Aynen. Kamp kaç günlüktü?
Allah'tan yani iki gece üç gün falan, yok üç gece dört gün müydü? Öyle bir şeydi.
Adam hangi hangi aralıkta adım adım yukarı çıktı ve bir daha <laughs> görünmedi?
Birinci gün bitti, ikinci gün akşamına doğru adam geri geri <laughs> gitti ve yok oldu.
Mükemmel ya. Gerçekten sakinlemeye gidiyorum diye de- dediğin yerde bir de hani kamp bitmeden önceki gün oluyor bu. Önceki akşamı hani son nokta atışı. Herkes gergin.
Evet, bir de şey çok komik. Kamp Alaçatı'da yoga kampı ama Alaçatı'nın tam ortasında bir otel ve insanlar geceleri dışarı çıkıyor. Alkol alıp geliyorlar. Sabah kalkamıyorlar derse. Böyle hani bir şey içerisindeyiz.
<laughs>
Yani gidiyoruz ama kamp devam ediyor ama hani <laughs> ya böyle komikti yani. Neyse, insanların da bu arada hoşuna gitti. Çünkü Türk insanı sever böyle olayları.
Aynen.
<laughs> Bunun dedikodusu dönüyor, arkada konuşuyor.
Aynen.
Ne oldu hocam, çözebildiniz mi falan. Yine de güzel geçti.
Nilsu, çok teşekkür ederim bugün için.
Ben de teşekkür ederim.
<laughs>
Çok keyifliydi.
Sorunuz varsa farklı farklı şeylerle ilgili yorumları arkadaşlar bırakın. Nilsu eminim oradan sizlere dönüş yapar.
Tabii ki.
Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.